Hatay Büyükşehir Belediyesi insan odaklı hizmet anlayışıyla il genelinde vatandaşlardan gelen talepleri yerine getiriyor.
Benim annem, ailem. Ama orada kameralar çalışmıyor.
Antakya'da.
Tek başıma evet ben
Antakya'da.
Eski mezardan başkanım.
gidemiyorum. Oraya
Eski mezarda.
Hangisi?
tek başıma gidemiyorum ben.
Mustafa Bey daire başkanımız.
Evet.
Mustafa Bey. Yanına hanımefendiyi de alıyorsun.
Olur.
Bacımı da alıyorsun.
Başım
Beraber bir mezara gidiyorsun.
Başım üstüne.
Tamam.
Kameralar çalışmıyor hocam orada.
Tamam, çalışmıyorsa yaptırırım.
Üçüncü yerde. Sizden razıyız.
Zabıtaya da söyle. Eğer mezarlıkta eleman yet...
Allah bin kere razı olsun.
altı Şubat anma törenlerinde bir vatandaşın mezarlıklara kamera konmasını istemesi üzerine Başkan Öntürk ekiplere vatandaşın talebinin yerine getirilmesi talimatını verdi.
Sizden sadece bir rica edeceğim. Asri mezarın üçüncü yerde yatıyor benim annem, ailem. Ama orada kameralar çalışmıyor.
Antakya'da.
Tek başıma
Antakya'da.
Eski mezardan başkanım.
evet ben gidemiyorum. Oraya
Eski mezarda.
Hangisi?
tek başıma gidemiyorum ben.
Mustafa Bey daire başkanımız.
Evet.
Mustafa Bey. Yanına hanımefendiyi de alıyorsun.
Olur.
Bacımı da alıyorsun.
Başım
Beraber bir mezara gidiyorsun.
Başım üstüne.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Dairesi Başkanlığı ekipleri mezarlık genelinde güvenliği sağlamak ve vatandaştan gelen talebi yerine getirmek amacıyla Antakya Asri Mezarlığı'nın tamamında güvenlik kamerası sisteminin montajını tamamlayıp sistemi aktif hale getirdi. Mezarlığa kamera koyulmasını isteyen Nimet Karacan duygularını şöyle ifade etti.
Başkanım verdiğiniz talimat üzerine sözün tutulduğundan dolayı sizlerden çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun sizden. Allah devletimize zeval vermesin. Çok teşekkür ediyorum sizden. İlginizden ve alakanızdan dolayı Mustafa Şener Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sayın Mehmet Öntürk Başkanımızın takdirleri ve emirleri doğrultusunda yakınlarında bir kamera olmadığını bildirdi. Biz de geçtik, geldik yerinde tespit ettik. Sayın Başkanımız da emri verdi. Biz de ivedi bir şekilde bayramdan önce, Ramazan'dan önce hatta biz kameralarımızı yerleştirdik. Ve eksik olan yerlerinde tamamını tamamlayacağız, en kısa zamanda bitireceğiz.